Merhaba arkadaşlar. Bugün ben birazcık <laughs> oynadığım bir oyunu sizlerle birlikte oynayacağız. Bu arada yine öksürüyorum. Videoda öksürebilirim. Kalitesizlikten dolayı özür dilerim. Yani hani öksürüyorum ya. Ay. Sesini kısmayı unutmuşum her oyundaki gibi. Gördüğünüz gibi 12. leveldeyim. Bugün bir tane daha 12 oynarız. 12 12 daha 24. levele kadar. Bugün 24. levele kadar oynayalım arkadaşlar. Ben ne yapacağım ki? 29 ay 20, evet. 24. bölüme kadar oynayacağım bence ben. Yani oynayayım. Evet, devam ediyoruz. Hadi. İnanıyorum sana. Evet, bölümümüz bitti bu bölüm. Sıradaki bölüm arkadaşlar, reklam geldi, durduruyorum. Evet arkadaşlar, bu reklamımız da bitti. Evet. Ne yapacağız? Yıkayacağız mı acaba? Ne yapacağız ki biz bu suyla? Ha, anladım. Arkadaşlar hazır hayvanlarla ilgili bir oyun oynarken ben size lamalarla alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Bonus levelmiş bu arada. Neyse lamalar şey yaptığımızda tükürür. Onları sinirlendirdiğimizde. Bu da çok gereksiz bir bilgiydi. Anam yendi beni. Yehu, yendim. Ay. Ya ne yapıyorsun ya? Yine yendim. Aa, sinirlendi. Sinirlendi. Kesti. Niye bu kadar mutlu oldun anlamadım. Hadi bak ay, yeneyim de gideyim diyecektim, yendim. Taş kağıt makas yazıyor orada da. Bonus levelimiz buymuş yani. Daha güzel bir bonus level koysalarmış. Keşke daha güzel olurmuş yani. Yine durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki bölümümüze geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada 12'den başka bölümlerde oynayabiliriz. Ay, sen buraya girme kardeşim. Arkadaşlar şurada kenarda duran kişi lama mı? Ay kişi diyorum. O kenarda duran hayvan lama mı? Anlamadım ben şahsen. Arkadaşlar ben bir yanlış yapmak istiyorum.
Hani bu geliyor ya. Normalde bu kafese girmesi gerekiyor. Ha böyle oluyormuş, tamam. Arkadaşlar bunlar koskoca aslanı nasıl bayılttı? Tövbe tövbe. Neyse şimdi normal şekilde yapıyorum. Yani olması gerektiği şekilde. Bekliyoruz girmelerini. Siz de birazcık hızlı olma yol. Burada arkadaşlarıma video çekmeye çalışıyorum. Yani. <laughs> Çok sinirlendim çünkü kaplumbağa gibi geliyorlar arkadaşlar ya. Çok yavaşlar. <laughs> Sıradaki level kesin reklam çıkacak. Ben size reklam çıkacak dedim. Neyse dur. Evet arkadaşlar yine reklam bitti. Bu da şaka oyunuymuş. Şey bu hipopotama ne yapacağız biz? Anam bu ne? Bunu niye yiyor ya? Üç tanesini aynı anda ben nasıl vereyim? Arkadaşlar ya hipopotamlar bence çok iğrenç yemek yiyor ya. Saça saça. Bu arada üstte yazı yazdığı için hipopotam olduğunu anlıyorum. Normalde ben buna su aygırı falan derdim. Çünkü hayvanları pek benzetememişler yani. Ben ne yapabilirim? Bana göre benzememiş yani. Arttır diye. Arkadaşlar neyse reklam çıktı yine. Evet arkadaşlar sıradaki bölüme devam ediyorum. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ne yapacağız anlamadım. Neyse. Arkadaşlar ben daha önceki videolarımda daha kanalı yeni açmıştım o zamanlar. O zamanlar şey olmuştu. Ben bir tane video çekiyorum böyle ama çok güzel. Yani kendime göre çok güzel bir video. İşte <laughs> sonra o videoda şey oluyor. Get free. Şey oluyor. Ben onu çektiğimi zannediyorum ama kayıtı başlatmamışım. Yani ben giriş yapıyorum, bitiş yapıyorum, bakıyorum videoya. Videoyu durdurmak için bir açıyorum. Hani şurada bir turuncu boncuk çıkıyor ya, benimle aynı uygulamayı kullananlar bilir. İşte o <laughs> şeyde şey gördüm. Hani başlatılma tuşu var. Ben dedim ben başlatmamış mıydım? Herhalde bir problem çıktı. Sonra uygulamaya girdim, baktım. Yok. Arkadaşlar bu arada reklamı da kaynatmış olduk. Ben yine de durduruyorum. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Zaten çok bir şey geçmedi yani aradan. Şimdi en son lamamızı temizlemiştik. Ben anımı anlattığım için orada şey yapamamıştım. Tamam. Bu ne? Anam bu ne? Anam bu ne? Bu ne?
Ay anam çok mutlu oldular bunlar. Çok sevindim. Tilik tilik. Arkadaşlar yine reklam çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi butonun çıkmasını bekliyoruz dediğim yine şey çıktı. Aa, butonumuz çıktı sonunda. Şimdi kaçıncı yerdeyiz? 18. Tamam. Oo arkadaşlar 6 dakika olmuş. Arkadaşlar ben genellikle videolarımı şey yapmaya çalışıyorum. 10 dakika arası, 10-15 dakika arasında yapmaya çalışıyorum bu arada. Ama yani eğer yorumlar açıksa size bir konuda danışmak istiyorum. Sizce daha mı uzun video çekeyim yoksa daha mı kısa video çekeyim? Yani şu anki şeyden soruyorum. Aa arkadaşlar bu arada yine bonuslar gelmiş. Arkadaşlar umarım yorumlar açık olur. Çünkü yani YouTube sürekli yorumlar kapatıyor. Niye bilmiyorum yani. Anam, anam, anam. Ne oldu ben anlamadım ki. Anlamadım ben hiçbir şey. Yani. Hay Allah'ım ben hiçbir şey anlamadım ki. Oh gitti. Kay kay kay. Arkadaşlar ya bu bonus levelde çok değişik yani. <laughs> Anlamadım. Maymunları çalınmaktan kurtarıyoruz sanırım. Evet. Geçelim bunu da. Ve yine reklam çıktı arkadaşlar. Ben yine durdurdum. Evet arkadaşlar bu reklam da bitti. Yine butonumuz çıktı. Hemen butonumuza tıklayalım. Muz istiyor. Arkadaşlar muz dilimlenir mi? Yani tamam dilimlenir de. Hayvana veriyoruz yani. Niye dilimliyoruz onu anlamadım. Ama herhalde bu hayvan bebek diye. Ha ya. Hani şey yapılır ya böyle bir şeyden bir şeye bir şey aktifleş. Ay işte anladınız siz. Onu yapmak gibi. Hani bıçakta bir şey kalmıştır böyle yaparsın ya tabaktaki şeyi. Bir yere dökersin. Onun gibi yani. Bu arada yine reklam çıktı, yine durduruyorum. Evet reklam bitti. Ben şöyle popotamın yanına mı gideceğiz anlamadım. Ha ben tamam aslan orada sonuçta.
Ben hipopotamın yanına gideceğiz zannettim. Ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Aa, bitiş çizgisini koymuş zaten bize ya. Ben kaç saattir başka yerlere gitmeye çalışıyorum ya. Neydi o aslan? Onu oradan nasıl alıyor yani? Onu oradan nasıl alıyor yani ya? Anlamadım. Yine yemeğini yiyor. Bir kere daha yapacak mıyız? Tamam. Arkadaşlar bu arada video tam 10 dakika olmuş. Görüşürüz.